Arkadaşlar, Crypto Kadir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Atom ve Bitcoin'in analizlerini yapacağız. Atom Coin 21 dolar seviyelerinden güvenli alım bölgesindeydi demiştik. Buradan sepetlere eklenebilir demiştik arkadaşlar. Ve eklemiştik. Kesinlikle sermayenizin tamamıyla ekleme yapmayın. Çünkü daha büyük bir düşüş bekliyoruz diye demiştik arkadaşlar. Hala daha büyük bir düşüş bekliyoruz. Ama sermayenizin bir kısmıyla alım yapın dememizdeki amaç en azından arada gelecek yükselişlerden mahrum kalmamanızdır arkadaşlar. Mesela Atom'u 21 dolar seviyesinden alan bir arkadaşımız şu anda 34 direncine geldi arkadaşlar. 34 dolar seviyesinden gönül rahatlığıyla satabilir. Bu şekilde destek ve direnç aralarında trade'ler yaparak sizler de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Güncel fiyatı şu anda 33 dolar 77 sent, 34 dolar seviyelerinde kesinlikle satış bölgesinde arkadaşlar. Buradan Atom Coin'i satıp elden çıkmakta fayda vardır. Düşüşlerde tekrar değerlendirilir ki Bitcoin'deki ben bu büyük geri çekilmeden sonra bu altcoin'lerin daha çok geri çekileceğini düşünüyorum. Ama altcoin'lerde her geri çekilme bir alış fırsatı ve elinizde var ise, imkanınız da var ise kesinlikle bir ekleme fırsatıdır arkadaşlar altcoin'ler için. Ama Atom için yükselişin sonuna geldik diyebiliriz. Buradan satış yeme ihtimali %95 arkadaşlar. Atom buradan satış yer. Kaldıraçlı veya marjin yapan arkadaşlarımız varsa buradan short pozisyona da uygundur Atom Coin diyebiliriz arkadaşlar. 34 ve 33.70 seviyeler arasında şu anda gidip geliyor arkadaşlar. Yine bir 34'ün üzerine atabilir Atom. Ama sonrasında tekrar satışı yer arkadaşlar. Muhtemelen %90 ihtimalle ve 21 doların da altına kadar gerileyecektir. Eğer elinizde Atom varsa buradan gönül rahatlığıyla satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar trade edebilmek için aşağıdan tekrar alırsınız. Bu şekilde karınızı realize etmiş olursunuz diyelim Atom Coin için. Bitcoin'de arkadaşlar güncel fiyat 46.939 dolar seviyesinde. Dün bir ara direnç daha çizmiştik arkadaşlar. 47.972 dolar seviyesindeydi o da. Bunun altında kapanış gelmesi durumunda tekrar aşağıya gider demiştik. Ve 45.500 45.600 seviyelerine kadar bir geri çekilme geldi. Yine Bitcoin'de. Yine geri çekilecek mi? Yine geri çekilecek arkadaşlar. Şunlar sadece bu sağlam desteğin tepki yükselişleridir. Buradan yine satış yiyecektir arkadaşlar. Bitcoin 46.500'ü kırıp 40.875 yolculuğuna devam edecektir. 40.875 kırılması durumunda yine söylediğimiz gibi 37.583'ü takip edeceğiz. Orasının kırılması durumunda 29.000 dolara kadar bir geri çekilme gelebilir. Kesin bir geri çekilme gelir mi? Kesin bir geri çekilme gelmez. Ama muhtemelen 46.500 dolar kırılacaktır arkadaşlar ve 40.875'e bir geri çekilme yaşanacaktır. Bizim analizlerimiz hiçbir zaman şaşmadı. Burada da bir kısa vadede düşen trendimiz var. Muhtemelen son yükselişini bu düşen trende yapar ve sonrasında satışı yer arkadaşlar, 46.500'ü deler geçer aşağı yönlü. Yatırımcılarda sadece dikkatli olunmasında fayda var. Elinde coin olan arkadaşların kesinlikle panik yapmasına gerek yok. Coinler elbet yükseleceklerdir ama imkanı olan arkadaşlar bu düşüşleri birer alış fırsatı olarak görüp maliyetlerini indirebilirler arkadaşlar, geri çekebilirler. Yükselişlerde de karınızı realize edebilirsiniz şu ortamda arkadaşlar. Elinde meme coin olan arkadaşlar da her yükseliş bir satış fırsatıdır. Shiba ve Doge için konuşuyorum arkadaşlar. Onun dışında videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun ve videoya bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.